Bugün sizlere kendinizi iyi hissettiren 3 kitap önerisinde bulunacağım. Birincisi Martı kitabı. Hepinizin bildiği üzere uzun süreden beri var olan bir kitap. Richard Bach tarafından yazılmış. Minik bir martının sürü içerisinde var olma sürecine odaklanırken aynı zamanda bir işe başlamanın ve istemenin bitirmenin yarısıdır mottosunu bizlere gösteren bir kitap. Durum ve şartlar ne olursa olsun bizler özgürlük ve farklılık için çaba sarf etmeliyiz. Çaba sarf etmediğimiz zaman değişimi sağlamamız gerçekten mümkün değil. Ve bu kitabı okurken sürükleyici olduğu kadar aynı zamanda da geleceğe dair bir umut taşıdığını sizlere söyleyebilirim. Sizlere önereceğim ikinci kitabımız da Şeker Portakalı, Jose Mario de Vasconcelos tarafından yazılan bir kitap. Her ne kadar bu kitapla ilgili olumsuz eleştiriler olsa da içeriğine baktığımız zaman sadece pozitif ya da olumlu düşüncelerden ziyade acının da hayatımızda var olduğunu, geçmiş travmaların var olduğunu, geçmiş acı ve travmalara rağmen hayatın bazen bir sevgi ipiyle birlikte çok daha iyi noktalara gelebileceğini bizlere gösteren bir kitap. Evet, dediğim gibi travmatik süreçler her ne kadar var olsa bile yaşamla barışmanın yolu sevgiden geçiyor. Sevgi için illa başka birisine başka bir desteğe ihtiyacımız yok. O sevgiyi kendi içimizde de bulacağımızı sizlere söyleyebiliriz bu kitapta. Üçüncü kitabımda sizlere önereceğim Sokak Kedisi Bob kitabı. Sokak Kedisi Bob kitabı James Bowen tarafından yazılan, bazı psikiyatrik rahatsızlıkları olan ve bir bağımlılığı olan James Bowen'ın iyileşme sürecinde karşısına çıkan bir sokak kedisiyle tanışması, dostluklarının başlaması ve dostluklarının ilerleyişini anlatıyor. Aynı zamanda değişim ve iyileşmek için de gerçekten hayata tutunmanın ne zaman karşımıza geleceğini bilemiyoruz ve bu noktada da Sokak Kedisi Bob ve James'in hikayesi gerçekten hem umut verici, hem dostluk içeren, hem de iyi hissettiren bir hikaye olarak söyleyebilirim. Aynı zamanda bu kitabın filmi de çekildi ve Sokak Kedisi Bob da bundan yaklaşık bir iki sene önce vefat etti. Bu bağlamda da gerçek bir yaşam öyküsünden esinlenmiş olması, hayata dair değişimle ilgili bizlere büyük umutlar veriyor olması sebebiyle de önereceğim kitapların arasında gelmektedir. İyi okumalar diliyorum.